Ulaşacağım. Beni bırak lütfen. Zaten beni şeye oturttun. Neydi onun ismi? Kemik. Lazer. Lazer atma lütfen. O kuru kafayla. Ne sandın? Bir daha at. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dedim sana. Lütfen bırak. Bırak. Sasa bulaşma. Yoksa yine böyle olursun. Zaten öldüm ne yine böyle olması. İyi ki bu kemikler var. Sasa bulaşmayın gerçek hayatta ne?